Sıradaki röportajımız neatCal. Şirket ortağı Selda Can'dan bize çok özel bilgiler vermişler. Bakalım Selda Hanım bize neler anlatmışlar.
Merhaba değerli izleyicilerimiz. Dünyanın her yerinden alanında öne çıkan isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Ankara'da Selda Candan'ın konuğu olduk. Hemen sohbetimize başlamak ve kendilerini tanımak isterim. Merhaba efendim.
Merhaba.
Biraz sizi tanımak isteriz.
neatCal projesiyle olan tanışmam. Bu da yine aslında Tuğrul Kararlı'nın bana işte böyle bir proje var, bunu bir kullan istersen. Bu senin işinde faydalı olacak demesi üzerine. Evet ya, ben bunu kullanabilirim. Hatta 2 sene önce ilk kullanmaya başladığımda dünyada hiçbir takvim uygulamasında olmayan bir özellik getirdim. Ki benim neatCal'la hiçbir şeyim yokken. Sonrasında ne oldu derseniz, ben kendi kullanımından sonra şu an çalıştığım 110 kişinin performansının %30 arttığını gördüm.
Güzel. Biraz izleyicilerimiz için anlatalım istiyorum. neatCal nedir? Nasıl bir sistemdir?
Bakıldığında bir takvim uygulaması denilebilir ya da dijital asistan. Eğer çalışansanız çalışanlara özel ya da işte Pharmaceutical demosu istiyorum, neatCal demosu istiyorum gibi seçenekler var. Bana ihtiyacı olan kişilere ben opsiyonlar sunuyorum. Benden 5 dakika, 10 dakika neyse toplantılar alabiliyorlar. Burada benim bir sekretere ihtiyacım yok ama benim takvime baktığınızda akşama kadar doludur. Bunu sadece neatCal programı kullanarak kişiler yapabiliyor. Dolayısıyla ben bir sekretere ihtiyacı, bir kişiye ihtiyacım olmadan, yani sekreter olabilirdi. O zaman da sekreter başka iş yapardı. Yine aslında verimliliğe gelmiş oluyoruz. Dolayısıyla kişisel amaçla bu şekilde kullanılabilir.
Selda Hanım, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Ankara'da Selda Hanım'ın konuğuyduk. Çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Kıymetli görüşlerini sizlerle paylaştık. Bir sonraki durağımızda yine karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.